2024, Kahramanmaraş ve diğer deprem bölgelerinde yaşayan vatandaşlar için oldukça zorlu bir yıl oldu.
Deprem üzdü, daha da mutlu olamadık.
Depremin yaralarının sarılmaya çalışıldığı bu süreçte halk birçok zorlukla mücadele etti. Ancak tüm sıkıntılara rağmen umut ve dayanışma örnekleri de yaşandı.
Asgari ücretin iyi olması mutlu eder bu yıl mesela. Toplanıyor. Suriye'nin kurtulması, Esad'ın gitmesi. Bunlar güzel bir şey yani olay olarak güzel şeyler.
Yılın son günlerinde Kahramanmaraşlılar, 2024 boyunca yaşadıkları mutlu anılarını ve yüzlerini güldüren olayları Aksu Haber ile paylaştı.
Bu sene mutlu eden şey Suriyelilerin ilkten yine geri topraklarına kavuşması. Çünkü o insanların yerinde olmak istemem. Çünkü onlar buraya geldiler bir sığınmacı olarak. Kendi topraklarında yaşamak ayrı bir şey, sığınmacı olmak ayrı bir şey. Ondan dolayı topraklarına kavuştular. Ben hani görüyorum çocukların çoğu Brezilya'yla yaşadılar.
İlk başta tabii ailem olması mutlu ediyor. Depremden dolayı Allah'a şükür hiçbir zarar gelmedi aileme. O mutlu ediyor ilk başta olarak.
Suriye'nin kurtuluşu misal. Mutlu olduk yani, sağ olsun başbakan. Hepsine yardımcı oluyor. Vatandaşın kimi gidiyor, kimi burada kalıyor isteğine göre. Yani düz aynı pasaportu niye de kaldırdığı için daha iyi oldu. İnsanlar girip çıkacak. Pasaport olursa hiç çıkamaz, giremez, çıkamaz yani izinsiz.
Ailem, dostlarım ve ablalarım.
Aile bireyleriyle geçirilen özel anlar, yeniden kurulan dostluklar ve toplumsal dayanışma hikayeleri zor bir yılın içinde umut ışığı oldu.